Öncelikle hayır. Hayır, yok öyle bir şey. Smoke weed, take pills, drop out of school. Bu haber Eminem kaburgalarını aldırmış haberi. Sadece Türkiye'de okuyabileceğiniz bir haber. Yurt dışında kimsenin bundan bir haberi yok. Kill people and drink and jump behind the wheel like it was still legal. Bu olayın ilk çıkışı işte Amerika'da artık iki bin kaçtaysa iki binlerin başında Marilyn Manson kendi kaburgalarını aldırmış diye aslında çıkıyor bu haber. Zaten e, internete İngilizce bir şekilde yazdığın zaman işte Eminem removes his ribs to suck his cock tarzı bir şey yazdığın zaman hiçbir şey çıkmıyor. Hep Marilyn Manson removes his ribs falan diye versiyonu çıkıyor. Sadece Ekşi Sözlük'te falan böyle hani Eminem kendi kaburgalarını almış, sakso çekiyor falan diye bir haber çıkıyor. Mother, are you there? I love you. Türkiye'ye kim getirdiyse bu haberi şey demiş herhalde. Ulan kim tanır Marilyn Manson'ı Türkiye'de? Kim var böyle demiş, düşünmüş. Hmm, kim var kim var? Eminem diye bir çocuk var ya, küfür kıyamet bütün şarkıları anasına falan söylüyor. Ben ona giydiririm bunu demiş herhalde. Eminem'e yakıştırmış ve bu haber zaten nasıl yayıldı? O zamanlar hele böyle internet falan da şey değil. Nasıl böyle herkesin duyacağı bir şekilde nasıl yayıldı o da enteresan. I never meant to hit you over the head with a shovel. Sonuç olarak yok böyle bir şey. Bu arada Marilyn Manson'ın da yapıp yapmadığına dair bu operasyonu kanıt yok. Onun da yapıp yapmadığı kesin değil. Bir sitede bir tane hayranı e, tanışmış bununla, sormuş soruyu, onunla alakalı bir yazı yazmış. Adam cevap vermemiş bunu sorduğunda. Şey diye mi düşündü hani ben hiçbir şey söylemeyeyim düşünüp dursun pezevenkler diye mi düşündü, yoksa kendini böyle bir tatmin şekline mi yöneldi bilemeyiz.